Hepinize merhaba arkadaşlar. Yazılı destek videolarımıza altıncı sınıf Fen Bilimleri birinci dönem yazılı örnek sorularıyla devam ediyoruz. Zaman kaybetmeden birinci sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuz bir doğru yanlış sorusu. Cümleleri okuyup verilen bilgilerin doğru ya da yanlış olduklarını belirteceğiz arkadaşlar. Birinci tanımımız, birinci cümlemiz şu şekilde: Uranüs iç gezegenlerden biridir. Biliyorsunuz arkadaşlar, iç gezegen Güneş sisteminin iç yörüngesinde yer alan dört gezegene verilen isimdi. Bunlar Merkür, Venüs, Dünya ve Mars idi. Dolayısıyla Uranüs bir iç gezegen değildir. Yani buradaki verilen bilgi yanlış bilgidir diyoruz. İkinci sorumuz, ikinci cümlemiz şu şekilde: Neptün Güneş sistemindeki en küçük gezegendir. Biliyorsunuz arkadaşlar, yakın zamana kadar en küçük gezegen Plüton olarak kabul ediliyor idi. Ancak Plüton'un gezegen olmadığının açıklanmasıyla en küçük gezegen unvanını hangisi almıştır? Merkür almıştır arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci verilen bilgi de yanlış bir bilgidir. Yani Neptün Güneş sisteminin en küçük gezegeni değildir arkadaşlar. Merkür Güneş sisteminin en küçük gezegenidir. Üçüncü cümlemize geldiğimizde Jüpiter'den sonra en büyük gezegen, en büyük ikinci gezegen Satürn'dür. Evet, bu doğru bir bilgi olacak. Dördüncü sorumuz, dördüncü cümlemiz şu şekilde: Güneş tutulması her ay gerçekleşir diyor arkadaşlar. Güneş tutulması yılda iki ya da beş defa gerçekleşir. Dolayısıyla bu ifade de yanlış bir ifade olacak. Ee, beşinci cümlemiz güneş tutulmasında dünya tamamen ayın gölgesinde kalır. Hayır arkadaşlar, bu ifade de yanlış bir ifade olacak. O yüzden zaten güneş tutulmasını dünyanın belli bölgelerinde izleyebiliyoruz. Eğer dünyanın tamamı ayın gölgesinde kalmış olsaydı dünyanın her bölgesinden güneş tutulmasını izleyebilirdik. Dolayısıyla bu ifade de yanlış olacak. Ay tutulmasında ay, dünya ve güneşin aynı doğrultuları üzerinde konumlanır. Bu doğru bir bilgi. E, kalp kası düz kaslar gibi isteğimiz dışında çalışır. Bu da doğru bir bilgidir. İstediğimiz zaman kalbimizi durdurup ya da istediğimiz zaman ne yapamayız? Çalıştıramayız. Sekizinci ifademiz kaburgalarla göğüs kemiği arasında bulunan eklemler yarı oynar eklemlere örnektir. Evet, bu da doğru bir ifade. D yazacağız o yüzden. Dokuz. Kulak kepçesi, burun, soluk borusu gibi yapılarda bulunan kemik kadar sert olmayan esnek yapıya eklem adı verilir. Hayır, bunlara kıkırdak doku diyor idik hatırlarsanız. Dolayısıyla dokuzuncu cümlemiz yanlış bir ifade olacak. Onuncu cümlemize geldik. Sindirim enzimleri maddelerin kimyasal sindirime uğramasını sağlar. Bu ifade de doğru bir ifade olacak arkadaşlar.
Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar tutulmalarla ilgili görseller verilmiş. Hangisinin güneş tutulması, hangisinin ay tutulması olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ay dünya ile güneş arasına girdiğinde güneş tutulması gerçekleşiyor idi. Dolayısıyla ilk görselimiz güneş tutulması yazacağız. İkinci görselimizde de ay tutulması. Çoktan seçmeli sorularımızla devam ediyoruz. İlk sorumuz Güneş sisteminde ilk dört gezegene ne ad verilir? Yukarıda da doğru yanlış e, sorularında vardı arkadaşlar. Güneş sisteminde Dünya ile aynı yörüngeye sahip ilk dört gezegene biz iç gezegen diyor idik. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacak. İkinci sorumuz Güneş'e en yakın ve en küçük gezegen hangisidir? Yine yukarıdaki doğru yanlışlarda bunu cevaplamıştık arkadaşlar. Merkür en küçük gezegenimiz, aynı zamanda Güneş'e en yakın gezegendir. Üçüncü sorumuz en fazla uyduya sahip gezegen hangisidir? Arkadaşlar bunun cevabı da Satürn olacak. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki gezegenlerden hangisi halk arasında çoban yıldızı olarak bilinir? A. Merkür, B. Venüs, C. Mars, D. Dünya. Arkadaşlar halk arasında çoban yıldızı olarak bildiğimiz gezegenin adı Venüs'tür. Beşinci sorumuz aşağıdaki gezegenlerden hangisinin yapısı metal karışımına sahip sert kayalardan oluşmuştur? Jüpiter, B şıkkı Mars, C şıkkı Satürn, D şıkkı Neptün. E, yapısı metal karışıma sahip sert kayalardan oluşan gezegenin adı da Mars'tır arkadaşlar. Altıncı sorumuz da şu şekilde arkadaşlar. Güneş sistemindeki gezegenlerin büyükten küçüğe doğru sıralanışını soruyor bize. Hangi şıkta doğru olarak verilmiştir diyor. Gezegenlerin büyükten küçüğe doğru sıralanışı şu şekildedir arkadaşlar, biliyorsunuz. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars ve Merkür'dür arkadaşlar. Bu şıkkı veren seçenek Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars ve Merkür yazıldığı şıkkımız A şıkkı olacak. Dolayısıyla doğru cevap A'dır. Evet sevgili arkadaşlar, yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Güneş sistemi ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Güneş sistemindeki ilk dört gezegen karasal yapılıdır. Evet arkadaşlar, bu doğru bir bilgiydi. Neydi onlar? Güneş sistemindeki ilk dört gezegen Merkür, Venüs, Dünya ve Mars arkadaşlar. Bu doğru bir bilgi. B şıkkı Güneş sistemindeki dış gezegenler iç gezegenlere göre kütlece daha büyüktür. Evet arkadaşlar, sıralama yaptığımızda dış gezegenler iç gezegenlerden daha büyük olduğunu görmüştük bir önceki sorumuzda. C şıkkı Güneş sistemindeki karasal gezegenler halka bulundururken gazsal gezegenler halka bulundurmaz. Biraz önce söyledik arkadaşlar. Güneş sistemindeki ilk dört gezegen E, Merkür, Venüs, Dünya ve Mars idi arkadaşlar. Bunlar karasal gezegende, karasal yapıdaydılar ve halka bulundurmazlar arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış olan şıkkımız C şıkkı olacak. sekizinci sorumuza geldiğinde asteroid kuşağı hangi iki gezegen arasında yer alır diyor. Asteroid kuşağı Mars ve Jüpiter'in yörüngeleri arasında kalan asteroid yörüngelerinin en yoğun bulunduğu güneş sistemi bölgesidir. Dolayısıyla Mars ve Jüpiter arasında kaldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla doğru şıkkımız A olacak. Dokuzuncu sorumuz güneş tutulması sırasındaki sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşir? Ay dünyadan gözlemlenmez. Ay dünya ile güneş arasına girer. Gözlendiği bölgede gece yaşanır. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Güneş tutulması sırasında arkadaşlar hepimizin bildiği üzere ay dünya ile güneş arasına girer. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacak. Evet, en sevdiğim öğrencilerim, onuncu sorumuz da şu şekilde: aşağıdaki olaylardan hangisi hem güneş hem de ay tutulması için ortak bir özellik değildir? Ayın yeni ay evresindeyken gerçekleşmesi. Arkadaşlar güneş tutulması ayın yeni ay evresinde gerçekleşirken ay tutulması dolunay evresinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla ortak bir özellik değildir. Hemen A şıkkını işaretleyebiliriz. Yine de diğer şıklarımıza bakalım. Güneş, dünya ve ayın aynı doğrultuda olması. Evet, bu ortak bir özelliktir. Her ay gerçekleşmemesi. Evet, bu da doğru. Bir doğa olayı olması. Evet, bu da ortak bir özelliktir. Dolayısıyla e, doğru cevabımız A şıkkıdır diyoruz. on birinci sorumuz ay tutulması esnasında ay hangi evrededir? Bir önceki soruyu cevaplarken bunu da söylemiştik arkadaşlar. Ay tutulması ayın dolunay evresinde gerçekleşir. Dolayısıyla on birinci sorunun cevabı da A şıkkıdır diyeceğiz. Evet arkadaşlar, on ikinci sorumuz ile devam ediyoruz. on ikinci sorumuz güneş tutulması ile ilgili üç madde verilmiş. Verilen ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Birinci maddemiz ayın yeni ay evresinde meydana gelir diyor arkadaşlar. Yukarıda da e, soru çözümlerinde bundan bahsetmiştik. Güneş tutulması ayın yeni ay evresinde meydana geliyor idi. Dünyanın farklı bölgelerinde her ay bir defa gözlenir. Hayır arkadaşlar, bu ifade yanlıştı. Yılda iki ya da beş defa e, güneş tutulmasının gerçekleştiğini söylemiştik. Üçüncü maddemiz dünyanın gündüz yaşanılan sürelerinde gözlemlenebilir. Adı üstünde güneş tutulması arkadaşlar. E, tabii ki gündüz gözlemlenmesi gerekiyor. Bu da doğru bir ifade olacak. Dolayısıyla doğru şıkkımız C şıkkı, yani bir ve üç olacak. on üçüncü sorumuza geldiğimizde ise aşağıdaki kemiklerden hangisi çeşidi bakımından diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar kafatası kemikleri yassı kemiklerden de. E, bilek kemikleri kısa, kürek kemikleri yassı, kaburga kemikleri de yassıydı. Dolayısıyla kafatası, kürek ve kaburga kemikleri yassı kemiklerinden, bilek kemikleri de kısa kemiklerinden olduğu için B şıkkımız diğerlerinden farklı olmuş olacak.
on dördüncü sorumuza geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi sindirim sistemini oluşturan organlardan biri değildir diyor arkadaşlar. Şıklara baktığımda mideyi görüyorum, akciğeri görüyorum, ince bağırsak ve kalın bağırsağı görüyorum arkadaşlar ki bunlardan mide, ince bağırsak, kalın bağırsak sindirimle alakalı iken akciğerler solunum sistemiyle alakalıdır. Dolayısıyla B şıkkı olacak. on beşinci sorumuz aşağıda bazı kemikler kemik çeşitleriyle eşleştirilmiştir. Hangi eşleştirme yanlış yapılmıştır? El bilek kemiği kısa kemik, omurga kemiği kısa kemik, kol kemiği uzun kemik, kamur, kaburga kemiği uzun kemik olarak eşleşmiş. on üçüncü sorumuzda arkadaşlar kaburga kemiğinin yassı kemiklerden olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla yanlış eşleştirilen şıkkımız D şıkkında verilmiştir. Evet arkadaşlar, on yedinci sorumuz aşağıdaki verilenlerden hangisi oynamaz eklemlerdir? Şıklara baktığımızda kafatasındaki eklemler, bel omurları arasındaki eklemler, kol kemikleri arasındaki eklemler, bacak kemikleri arasındaki eklemler. Arkadaşlar kafatasındaki eklemlerimiz oynamaz eklemlerdendir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. on sekizinci sorumuz aşağıda verilen bilgilerden hangileri fiziksel sindirimler için doğrudur? Enzim kullanmadan yapılır. Evet doğru. Ee, enzimler kimyasal sindirimde kullanılıyor biliyorsunuz. Besinler küçük parçalara ayrılır. Doğru. Besinler yapı taşlarına ayrılır. Bu da kimyasal sindirimde yapılır arkadaşlar. Dolayısıyla fiziksel sindirim için enzim kullanmadan yapılır ve besinler küçük parçalara ayrılır. Öncülleri doğru olacak. Yani bir ve iki olacak. Cevabımız A şıkkıdır diyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar başarılar, görüşmek dileğiyle.